Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi iki. Bugün mısır kontrollerindeyiz. Daha önce bu arazimizi ekim yapmadan önce bir video çekmiştik. O videonun devamı açısından video çekmek istedim. Arazimiz yüz elli dekar, seksen dönüm Pıoneer on beş elli bir, yetmiş dönümünü de Dekalp altmış dokuz seksen ekildi. Şu an Pıoneer ve Dekalp'in tam sınır olduğu yere geldik. Sertaç abi şuradan itibaren mi acaba? Şuradan.
Tam durduğun yer.
Şöyle baktığımız zaman sol tarafımız e, Pıoneer on beş elli bir, sağ tarafımız ise e, Dekalp altmış yedi şey altmış dokuz seksen. E, bu arazimiz yirmi üç Mart'ta ekilmişti. Şöyle abi biraz içeriye doğru ilerleyeyim de. Şu an e, Dekalp ekili yerdeyiz. E, geçen sene bu arazimiz e, yer fıstığı ekiliydi. Şu an şöyle baktığımız zaman geçen seneden kalan yer fıstıklarını görüyoruz. Yoğun derecede topalak da var. Arka taraftan amarantus dediğimiz yabancı ot da geliyor. Ee, yirmi üç Mart'ta ekilmişti bu arazimiz. Ee, taban gübresi olarak e, bir Mart'ta otuz beş kilogram on sekiz kırk altı kullanıldı. Ekimle beraber e, tohum yatağına on beş kilogram da üre döküldü. Yani üre ilave edildi. Bu sene havalar dengesiz gidiyor. Havalar dengesiz gittiği için mısırlarda bu, bu sene bir anormallik var. Gece gündüz sıcaklık farkı oldukça fazla. Şu an e, son zamanlarda yağmur yağdı. Bazı bölgelere, bazı bölgelerde e, dolu yağışı oldu. E, dolu yağan yerlere, yani çiftçilerimize geçmiş olsun bu arada. Yani bu sene zor bir sene. Ondan dolayı inşallah e, iki bin yirmi iki sezonu güzel olur. E, sonu güzel olur. E, arazimize çıkış öncesi ve çıkış sonrası olarak Adengo kullanıldı. Adengo ot ilacı kullanıldı. Şu an e, mısırlarımıza baktığımız zaman mısırlarımız gayet iyi duruyor. Tabii çıkışlarda biraz hatalar var.
Normalde normal çıkışın şu şekilde, şu aralıklarda olması gerekiyor. Ama bazı noktalarda tabi ekim hataları var. Havalar bu sene dengesiz gitti. Bazı, bazen mibzerin yan yana attığı yerler var. Bu istemediğimiz bir şey. Şu araya da baktığımız zaman yan yana attığını görüyoruz. Şimdi mısır, mısırımız şimdi şu alt alt yaprakları saymazsak, şu iki yaprağı saymazsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, e, şunu saymayız. Yeni gelen sürgünü saymaz. yedi yaprak, altı yedi yaprak dönemi şu an. Mısırın tam e, kendini kodladığı dönem. Bu dönemden önce e, çinko, fosfor, molibden özellikle uygulamamız gerekiyor. Bu sene gece gündüz sıcaklık farkı fazla oldu, don fazla oldu. Onun için deniz yosunu ve amino asit özellikle kullanmamız gerekiyor. Amino asit de e, amino asit e, amino asit çeşidini de yani hayvansal menşeli kullanılmasını öneririm. Çünkü hayvansal menşeli e, stres koşullarında biraz daha erken alınıyor. Ondan dolayı onu öneririm. Adengo ot ilacı, Adengo'nun etkisine baktığımız zaman e, burada darıcan görebiliyoruz. Darıcan da biraz zayıf kalmış. Sirken dediğimiz, yani bizim buralarda zibil otu olarak geçiyor. Bu da çok e, arsız bir yabancı ot. Şöyle baktığımız zaman yani bununla mücadele etmek biraz zor. Bu boyda Elimus'ta kullansak, Monet'te kullansak e, bu yabancı otu öldürmeyecektir. Yine topalak, e, bazı bölgelerde topalak görürüz. Topalak yine e, kısa boylu bir yabancı ot olduğu için en azından mısır boğabilir. Ama sirkeni boğamaz. En az mısır kadar boyu olacaktır. Şu an bu dönemde, yani bu dönemden önce aslında e, altı yedi yaprak döneminden önce e, dört yapraktayken e, güzel bir besleme yapılması gerekiyordu. E, buraya da besleme yapıldı. İz element ile fosfor, çinko, bir de deniz yosunu uygulaması yapıldı. Şu an Dekalp altmış dokuz seksene baktığımız zaman biraz daha koyu renkte. altmış dokuz seksen kumsal yerleri biraz daha seviyor. Yani açık renkli toprakları biraz daha fazla seviyor.
Ondan dolayı Pioneer'a baktığımız zaman yan tarafa, Pioneer biraz daha açık renkli görünüyor. Yani tabii e, her çeşidin kendine göre özellikleri var. Toprak seçiciliği de olabiliyor. Yani altmış dokuz seksen açık renkli topraklarda daha iyi oluyor. Yani performansı daha yüksek. Şimdi bu topraklar erken soğuyup erken ısınabiliyor. Ee, soğuk havalarda don olayından daha fazla etkilenebiliyor bu e, toprak çeşitlerinde olan e, mısırlarımız. Ondan dolayı yaşanan dona göre yine mısırımız gayet güzel, boyu güzel. E, baktığımız zaman e, tek düze, yani mısırlarımız genelde tek tip diyebilirim. Bu da bizim için e, önemli bir husus. Mısırlarda çıkış olurken yani e, mısırlar iki mısır yan yanaysa aralarında çıkış farkı en e, en fazla on iki saat olması gerekiyor. Yoksa on iki saati geçtikten sonra verim kaybı oldukça fazlalaşıyor. Şimdi tam sınıra geldim. Yan tarafım Pıoneer on beş elli bir. Sağ tarafım da altmış dokuz seksen. Şu an e, Pıoneer on beş elli birin içerisindeyim. on beş elli bire baktığımız zaman e, yani metrekaredeki mısır sayısına baktığımız zaman buradaki çıkış e, biraz daha fazla. Yani buradaki çıkış daha iyi diyebilirim. Verimi etkileyen unsurlardan biri de metrekaredeki mısır sayısı. Bu çok önemli. Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Şu an e, ekim yapıldı. Şu an bugün ayın e, yedi Mayıs bugün. Yaklaşık e, bir buçuk yani kırk beş gün falan oldu mısır ekileli. Bu arazimizde yani ekimden hasata kadar yapılan uygulamaları sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu ilk e, traktör girer girmez e, yirmi yirmi e, traktör girdikten sonra e, yağış bekleniyor. E, bu son zamanlarda yani e, önümüzdeki hafta salı çarşamba yağış bekleniyor. Ondan dolayı bu dönemde e, üre kullanacağız. Tabi üre bu dönemde verirsek yine erken olacak ama hava şartları bunu gerektiriyor. E, çiftçilerime benim önerim şu olacak. E, normal yirmi şey normal üre gübreleri e, yıkanma biraz daha fazla oluyor. Normalde kırk kırk beş gün etkili oluyor. O da mısırın tam e, koçan döneminde e, yeterli gübreyi alamadığı için verimde düşüklükler oluyor. Ondan dolayı yavaş salınımlı süper inci tarzı gübreler kullanılabilir. Ee, özellikle salma sulanan yerlerde. Damlama damlama olan yerlerde, damlama olan arazilerimizde normal üre kullanılabilir. Ama e, salma sulanan arazilerimizde bu dönemden sonra bir yağmur daha yağarsa belki gübremizi atamayacağız. Yani traktör girmeyecektir. Ondan dolayı yani damlama olmayan yerlerde yavaş salınımlı üreler kullanılabilir. Yavaş salınımlı şeker kullanılabilir. Yani bu şekilde sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Uzun zamandan beri video çekmiyorum. Ee, sizin için tekrar bir video çekmek istedim. Bu arazimizde ekimden hasata kadar, yani e, hasat günü de e, Pıoneer on beş elli bir ile e, Dekalp altmış dokuz seksen arasında nasıl bir fark var? Onları sizlerle paylaşacağım. Umarım e, sizler için faydalı olur. E, Mısır'la ilgili e, soracak e, sorularınız varsa sorabilirsiniz. Umarım iyi bir sezon olur, iyi bir sene olur. E, tüm çiftçilerimize şimdiden bereketli, e, bereketli e, yıllar diliyorum. Umarım iyi bir iyi bir sezon geçiririz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.